İnsan tam dindar olsa enaniyeti terk etmeye mecbur olur. Enaniyeti terk etmeyen salabeti diniyeyi ve kısmen de dinini terk eder.
Tekrar. Enaniyeti terk etmeyen,
Enaniyeti terk etmeyen salabeti diniyeyi ve kısmen de dinini terk eder.
enaniyeti terk etmeyen salabet diniyeyi, demek ki dinde kavilik, dinde tavizsizlik, dinde cesur, dinde hamiyetli, dinde şahane olabilmek için enaniyeti terk etmek lazım gelir. Enaniyeti terk etmeyen
Salabeti diniyeyi ve kısmen de dinini terk eder.
dinde kaviliği, dinde yekliği, tekliği, yalnızlığı, her şeyi dine feda eder vaziyetini izah edemez, gösteremez, yapamaz. Enaniyeti terk etmezse ve kısmen dinini terk eder. Kısmen dinini terk eder. Evet. Çok zor mesele. Bilhassa bu siyasilerin, bu makam mansıp sahiplerinin çok düşünmesi lazım gelen bir şey. Hristiyanlık gibi değil yani. Bizde Hristiyanlık gibi değil. Bizde kim olursan ol, kul. Kulluğu terk etmeyeceksin. Enaniyetli vaziyeti İslam kaldırmıyor, müsaade etmiyor. Hristiyanlıkta öyle değil, söyleyecek zaten. Evet.
Şimdiki Hristiyanlık dini ise velediyet akidesini kabul ettiği için vesait ve esbaba tesiri hakiki verir. Din namına enaniyeti kırmaz. Belki Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir mukaddes vekili diye o enaniyete bir kutsiyet verir.
Onun için dünyaca en büyük makam işgal eden Hristiyan havasları tam dindar olabilirler. Hatta Amerika'nın Esbak Reisi Cumhuru Wilson ve İngiliz'in Esbak Reisi Vükalası Lloyd George gibi çoklar var ki mutaassıp birer papaz hükmünde dindar oldular. Müslümanlarda ise öyle makamlara girenler nadiren tam dindar ve salabetli kalırlar. Çünkü gururu ve enaniyeti bırakamıyorlar. Takvayı hakiki ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor. Takvayı hakiki ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor.
Şimdi biz umumiyetle adamın titrediğine bakıyoruz. Bu adam niye titriyor'a bakamıyoruz. <laughs> Yani adam titriyor. Sıtma tutmuş titriyor. Sen değneği almışsın diyorsun titreme. Bir daha titrersen değnek yersin. Güzel de adamın hastalığı var içeride, <laughs> onu tetikleyen, onu titreten bir şey var. Onun tedavisi lazım geliyor. Şimdi adam bir Müslüman ama enaniyet mikrobuna müptela. Doğru dürüst bir irşat görmemiş, bir terbiye görmemiş. Bir terbiye sisteminden geçmemiş, İslami bir terbiye sisteminden geçmemiş. Bu adamın yaptığı zulümler, tahakkümler, yanlış işler bizi kızdırıyor. Elbette kızacağız. Kızacağız da adama onu yaptıran o makam değil. O makamdaki adamın enaniyetsiz olması durumu lazım geliyor. Manevi terbiye yani. Manevi terbiye yok adamda. Niye titriyorsun? Sıtmadık adam. Niye titriyorsun? Güzel adam titriyor işte, içeriden bir şey yapıyor, adam titriyor yani. Dışarıdan durduramazsın ki onu. İşte bugünün ruh esasının kuyruk titretmesinin hikmeti anlaşılıyor değil mi? Terbiye yok, manevi terbiye yok. Enaniyet, İslamiyet'te bir Müslümanda enaniyet çok şeylerin menfi tatbikine sebep oluyor. Enaniyet bir Müslüman için, bir hele bilhassa bir idari makamda, bir yüksek makamda olan insan için Tam bir zulüm, tahakküm, ceberrut, ne dediğim dedik, kestiğim kestik havasını meydana getiriyor. Hristiyanlık gibi değil yani. Hristiyanlıkta bir adam devlet reisi olur. İşte Wilson gibi, bilmem kim gibi. Tam bir papaz olur yani. Tam bir Hristiyan papazı da olur. İyi de bir devlet başkanı olabilir. Ama bizde Ömer İbni Abdülaziz Emevi gibi veya Mehdi Abbasi gibi bir zühdü kalbi olmazsa, bir istinkaf olmazsa, enaniyet sıfır vurmazsa hayırlı işlerde muvaffakiyet az oluyor. Muvaffak olamıyor. Hastalık esas burada. Biz ümumiyetle beşeri hasletlerimiz sebebiyle kızıyoruz işte. Bu İstanbul bilmem nesi ne oldu? Bu anlaşma. Hanımlar niye böyle oluyor? Ne böyle? Hastalık başka. Hastalık başka. Hastalık tevhidde, şirkte, gizli şirk, enaniyette. Onun için muvaffak olamıyor. Hayırlı işlerde muvaffakiyet olmuyor. Asr-ı Saadet'te valiler takvaya ve zühde göre gönderiliyordu. Hazreti Ömer Efendimiz Said bin Amir, Allahu alem aklımda yanlış kalmadıysa radıyallahu anh'e, Suriye'ye vali tayin ediyor. Ya Irak'a ya Suriye'ye vali tayin ediyor. O zat diyor ki beni mazur görsün, ben bir çare bir insanım, ben nasıl yaparım o işi, o yükün dibinden çıkamam. Bir iki haber gönderdiği halde kabul etmeyince kendisi gidiyor. Hazreti Ömer Efendimiz. Kardeşim diyor, <laughs> beni yalnız bırakacaktınız. Niye bu yükün dibine soktunuz beni? Beni yalnız bırakacaktınız. Beni niye bu halifelik yükünün dibine soktunuz?
Vali tayin edilenler böyleydi. <laughs> Vali tayin edilenler böyleydi. Selman-ı Farisi Hazretleri mübarek uzun boylu imiş. İran'da bir vilayette vali. Ahalinin içinde dolaşıyor. Bir garip gelmiş oraya. Tüccar. Eşyası var taşıtacak. Çevresine bakıyor. Hamala benzeyen bir şey bulamıyor. Bakıyor biri var orada çağırıyor. Ben bu yükümü taşır mısın? Taşıdım diyor. Yükünü vuruyor onun sırtına. Gideceği yere gidiyor. Birisi kulağına eğiliyor ki sen ne yapıyorsun ya? Bu buranın valisi. Ahali içinde validen daha münasibini <laughs> görememiş hamallığa. Bilemiyorum bu nasıl olacak ya? Şimdi insan mesela bu devair hükümeti çok fazla şey yapmıyorum yani, bilemiyorum yani. Mesela insan bir vali olsa mesela faraza yani. Olur ya. Gitti vali konağına. Dedi vay babu bu ne kadar konfordur ya. Bunlar çıkarın. Çıkarın. 4-5 tane şu plastik sandalyelerden getirin dizin şuraya bakayım şöyle. Hoş. Birer tane de minder koyun içine. Hadi şu bütün şeyi salonu dolduran şu masayı kaldırın. Güzel adam gibi bir masa koyun şuraya. Bir şey olur mu? Yani idareye, efendim hükümete verdiği kararların tatbiki hususunda bir zarar olur mu? Ciddi soruyorum ben bunu.
Olmaz efendim.
He?
Olmaz.
Ya demek ki Cumhuriyet boyunca bir tek adam çıkaramamış yani. Bir tek insan evladı çıkaramamış oraya yani. Bir tek. Bir tek şu vatanın gereğini düşünen toprağından çıkmış bir tek adam gönderememiş oralara yani. Ne oluyor bilmiyorum yani. Duyduğumuz vali işte birkaç ay senede değişiyor. Belki bir senede, iki senede gelen bütün konforu yeniliyor. Sanki öbürü oturduğu zaman bilmem yerlenince orada oyuk meydana geliyor gibi. Ne oluyor ya? Ne oluyor yani bu? Soran da yok. Sormaya kimse o selahiyeti vali ya. Valinin konağına gidiyorsun kardeşim ya. <laughs> Hüseyin Üzmez Allah rahmet etsin bir gün bizim iktidarımızı tasavvur etmiş. Diyor bir gün tasavvur ettim diyor. Aczmendiler iktidardalar. Bilmem nereden devlet reisi geliyor. Yere serili bir şey, Malatya kilimi yastıkla dizili. <laughs> Orada sedir. Buyurun. Devlet reisi bilmem nereden devlet reisini böyle karşılıyor. Bir şey olur mu? Ha? Bak ciddi, çok ciddi söylüyorum yani. Böyle olsa bir şey olur mu yani? Hadi diye, he?
Daha rahat olur, daha güzel, daha güzel olur efendim.
Ha yani diyelim hadi öyle olmadı yani hani. Ya herifler çünkü kavak gibiler. Onlar oturmayı bilmez, sırık gibiler. E bir sandalye koyuyor ya. Hadi güzelini koy kardeşim. Hadi güzelini koy. Sen oturacağına şu kadar yer, koltuğun ha böyle. Yayla gibi. 40 tane katır tepinir içinde. Ne oluyor ya? Ne oluyor bu yani? Nereye? Nereye? Enaniyet. Kendinde bir şey yok, çevresiyle kendisini adam göstermeye çalışıyor. Manası bu bunun. Kendisi sıfır, eşyayla kendisini büyük göstermeye çalışıyor. Salman-ı Farisi kendisi alemi doldurmuş. Onun kıyafete ihtiyacı yok ki. Kıyafete ihtiyacı yok ki. Hazreti Ömer Filistin'in şeyinde, fethinde yamalı cübbesiyle geliyor. Emrül müminin, hiç olmazsa bir yeni cübbe dikelim sana. Bize İslam'dan daha başka şeref veren bir şey mi buldunuz diyor. İslam'dan daha üstün bize şeref veren bir şey mi buldunuz siz? Ve o yamalı cübbeyi değiştirmemiş. Niye biliyor musun? Efendimizin zamanında giydiği için o cübbeyi. Yamalamış da giymiş, yamalamış da giymiş. O cübbe Efendimiz'i gördüğü için. Demek ki İslam'da hükmeden enaniyeti bırakmazsa hayırlı işlerde muvaffakiyeti çok az olur. Buyur.
Ama Hristiyanlık öyle değil. Bunlarda velediyet akidesi olduğu için şahsa, esbaba tesir veriyorlar onlar. İyi bir papaz olduğu halde iyi de bir devlet başkanı olabiliyor. Buyur.
Efendim, bir şey sual edebilir miyim?
Tabii.
Şimdi yaşadığımız zaman dönem içerisinde yani Cumhuriyet tarihini baz alırsak şu anki mevcut iktidar yani bize, inançlarımıza, değerlerimize en yakın bir yönetim sergiliyor diye düşünüyorum.
Elhamdülillah, evet.
Fakat bunlarla da bizim istediklerimiz, şu derste bahsettiğimiz enaniyeti terk etmek, tamamen haktan yana olmak gibi bir şey mümkün de görünmüyor yani. Yani ne olacak yani bu zaman, o zaman biz neyi bekliyoruz veya ne olması gerekiyor?
Evet. Biz sahibini bekliyoruz. Hulusi Bey ne dedi? Islah-ı alemin Hazreti Mehdi'nin gelmesine vabeste olduğunu. Mektubunda yazıyor. Islah-ı alemin o mübarek zatın vücuduna vabeste olduğunu. Hiç merak etme, onlar dairelere yapışık değil. Onların gitmesi çok kolay. Bir kısmını pencereden atarsın, bir kısmını kapıdan atarsın. Onları gönderip başkasının evine de kalabalık etmezsin. Hepsini pencereden kındırlarsın aşağı. Aşağıda hurdayı toplar götürür yakarlar. Zor iş, zor bir iş değil. Yeter ki Allah baştakine muradı ile tecelli ede, onu hayırlısıyla ıslah ede, onu hayırlısıyla ümmete faydalı bir hale getire. Baştakine bağlı, baştakine. Baştaki sabahleyin sarığını sarıp çıksa, Türkiye'de sarıksız adam olmaz. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru da efendim, baştaki zaten en başta mesela Yunanistan Başbakanı toplantılara kravatsız geliyor.
Hı. Hı.
Bizim başkanımız ona kravat ediyor.
Öyle olacak.
Kravatı terk ediyor.
Öyle olacak. Çünkü bunlar bu işin adamı değil. Bunlar hazırlıkçı. Bunlar hazırlık, zemin hazırlıyorlar. Bu işin adamları değiller bunlar. Yani teklifi mala yutak hem kendisine zulümdür hem karşıdakine. Adam o işi yapamaz. Şimdi ben sana desem bir tekmekle şu sütunu devireceksin. Hem sana zulmetmiş olurum hem de sana ümit bağlayanlara zulmetmiş olurum. Çünkü sen bunu yapamazsın. Öyle değil mi? Sahibini bekliyor Allah'ın izniyle. Eli kulağındadır.
İnşallah.
Sahibini bekliyor. Bunlar çok kolay şeyler. Hemen bir iki günde hal olacak işler. Bir vali konağındaki o eşek semerlerini pencereden gındırladı mı aşağı? Seyreyle gümbürtüysen. Yarışırlar birbiriyle koltuk pencereden koltuk atma yarışı başlar. İnsanlar böyledir. Bunlar böyledir. Buyur.